Evet, tohumlarımı bu şekilde saklıyorum. Çoğunun da birkaç tane daha kapak aynı şekilde almam gerekiyor. Böyle altı da var. Bu şekilde. Ve içinde kül koydum. Odun külü koydum. Ve bu tohumların çoğu benim kendi tohumlarım. Bahçeden organik, şeysiz, ne derler? Solucan gübresiyle kızıma verdim. Kızım da yetiştirdi. Ve ikimizin arasında bu şekilde ben kendi kendime tohum bankası yaptım ve benim tohum bankam. Gördüğünüz gibi bayağı bir şişe var, saymadım ama altta dolu, bir kat altta da var, onlar boş. Onlara da elime geçeni koyacağım. Şöyle mesela şu bal kabağı, bal kabağı değil, dolma kabak ama köyden gelme. Hepsi çeşitli. Kimin ismini yazmıştım, hep düştü. Yeniden şey yapacağım. Allah nasip ederse etiketleyeceğim. Kudret narı. Şu elimdeki kudret narı ve karpuz çekirdeği ve bu çekirdeklerde ben ekmiştim. Balkonda büyütmüştüm oradan. Gördüğünüz gibi tohum bankam bu. İleride ne olur bilemem. Şu an ne yerim var ne yurdum. Sadece merak bendeki. Elime geçen köy kabaklarını, bu eski kabaklardan kara kabak derler, sarı kabak. Bunlardan böyle işte geçen elimde şey yaptım, büyüttüm, sakladım. Tere roka 10 yıldır ekiyorum. Aynı tohumu sürekli ekiyorum. Çıkıyor. Dereotu da öyle. 10 yıllık. Çoğu tohumum 10 yıllık. Mesela biberlerim var. Abaza biberim var. Balık biberim var. Gül biberim var. Var da var. İsimleri aklıma gelmiyor şu an.